Arkadaşlar selamlar. Yeni bir Farming Simulator bölümüne hoş geldiniz. Şimdi geçtiğimiz bölüm 20k falan bir paramız vardı. Ben video dışında işte görev yaptım. Ondan sonra yumurtalarımız vardı. Hatırlarsanız onları sattım. Yumurtalardan falan güzel para kazandım. 80k falan para olmuştu. Ama işte traktörü tamir ettir, işte hayvanlara besin al falan derken, şunlar tavuk yemi bunları falan al derken yine 68k'ya falan düşmüş. Şimdi tavuklarımızın yemi kalmamış, onları hemen yemleyelim. Şöyle hızlıca. Böyle buraya geldiğiniz zaman bu kendisi otomatik döküyor zaten. Ondan sonra bu bölüm hemen şey yaparız. Bir gidelim ballarımızı satalım. Çünkü bayağı da bal var. Şunu da bir boşaltalım önce. Bakalım baldan ne kadar kazanacağız onu görelim. Şu da bir bitsin. Tamam, şimdi burada ne kadar yem olmuş? Bakalım hemen 2000 litre falan. Güzel. Bu idare eder bayağı. Şeyin kafasını bir hemen düzgün bir yere çıkartalım. Ondan sonra tarlalara şey ektim abi. Buğday ektim. İki tarlaya da. Ondan sonra büyüyünce şimdi onları biçeriz. Balya yaparız. Balya satarız falan. Ama önce şurayı bir toparlayalım. Burası çok dağınık. Şu biçeri görev yaparken kullandığım için bayağı bir kirlenmiş. Şöyle temizleyip onu bir garajına alalım. Böyle dur bırakırsak küflenir gider biçer. Eski meski işimizi görüyor ya. Şimdilik idare etsin, sonra değiştiririz. Paramız yok zaten. Bankaya falan bir sürü borcumuz var. Tamam. Temizlenmiştir herhalde. Bunu bir yanaştıralım da tam bunun olduğu yerde de şey var ya. Ha yok, o yan taraftaymış, pardon. Neyse şöyle çıkayım, çıkamadım. Şimdi şu mimzerimizi de bir yıkayalım. Onda da buğday falan ektik. Şu tarlaya ve arkadaki tarlaya. Bunlar da batmış. Bunları da bir düzgünce bir toparlayalım. Aa, bunun da arkasında şey varmış ya, tüh.
Yanlış şey çıkardı. Şunu bir çıkar. Bu mimzerden gerçekte falan var. Böyle yabancı çiftçiler falan kullanıyor. Abi efsane bir şey ya. Kocaman devasa tarlalar ekiyorlar. İnsan acayip özeniyor ya bunları. Böyle iş makinesi gibi şeylerle çekiyorlar. Böyle traktörlerle, dozer gibi şeylerle. Normal traktörlerle falan değil. Ve mesela bunun daha büyükleri de var. Yani yabancılarla aramızda çiftçilikte bile en az 100 yıl var yani. Belki 100 yıldan fazla. Şimdi şunu bir katlayalım. Bu da kireç mi tohum mu anlamadım. Burada kalmış. Bu sanırım bize engel olacak ama. Tamam şöyle. Bu burada bir dursun. Bu arada şu buğday balyesiydi abi. Tamam mı? Koyunların yemi kalmadı. Ben şurada bizim hangar gibi yer var ya. Orada işte balyelerimiz bak o görünüyor. İşte bir tane makine kiraladım. Bu buğday balyelerini samana dönüştürdüm ama bu koyunlar şey yemiyormuş abi. Buğday balyesi falan yemiyor. O yüzden kuru ot aldım. Kuru ot balyesi yiyorlar bunlar. O yüzden hani buraları fullledim. Kalanını buraya döktüm. Buradan ben kepçeyle bittikçe oralara aktaracağım. Şimdi aletlerimizi yıkadık. Ondan sonra şey yapalım. Şu ballarımızı satmaya gidelim ama önce şurada şu şey mesela benim bu balları tek tek çekmem gerekiyor abi. Bunun acaba başka bir yolu yok mu? Mesela bu doldukça ben bunu buradan ittiriyorum böyle. Mesela bunun başka yolu yok mu? Mesela bak gördün mü?
Her seferinde benim bunu itmem lazım. Mesela bunu itmenin bir yolu yok mu? Ya da mesela şu alete sarmakta bayağı zorlanıyorum ben bunu. Yani şöyle sardım. Yamuk yumuk oldu ama olsun. Bir de <laughs> mesela bu alet bunun için mi kullanılıyor bilmiyorum yani. Buna rahat sarılıyor diye buna sardım. Şimdi bir gidelim balyelerimizi balye diyorum, ballarımızı satalım abi. Bakalım kaç para kazanacağız. Traktörü de yıkayınca güzel oldu. Şimdi bal en çok nerede fiyatlanıyor bakalım. Mısır gevreği fabrikasına düşmesine rağmen 3K. 3000 euro. Şöyle bir işaretle abi. Neredeymiş orası? Şu tarafta. Ben bunları oraya götüreyim abi. Ondan sonra bir hızlıca bunları bir satalım. Şöyle traktörün içinden kullanmaya alıştım. Normalde sevmiyordum ben içeriden kullanmayı. Ama bayağı hoş oluyormuş ya. Biraz kullanınca insan alışıyor. Bayağı da keyif veriyor. Ses yalıtımı falan. Şimdi benim bir tane bu aletten almam lazım. Bunu her seferinde kiralıyorum ben. Bundan bir tane alayım. Ama yani şimdi şuradan kestirmeden gideyim ya. Kirası ucuz aslında da bilmiyorum, alsam mı almasam mı karar veremedim. Şimdi fabrikaya yaklaştık. Bakalım kaç para edecek. Bayağı da merak ediyorum ha açıkçası. 18K. Bir tane kaldı. 1K da buradan geldi. 19K. Ya ben yumurtadan daha fazla kazandım herhalde, öyle söyleyeyim yani. Yumurta bayağı kazandırdı. Neyse şimdi bir evimize gidelim. Evimize geldik arkadaşlar. Şöyle arka taraftan girelim evimize. Yapaları da yükleyeyim satayım var ya. Onlar da bayağı birikti. Şuraya şunu bir bırak. Ondan sonra şunun önce ağırlığını takalım, arka ağırlığını. Sonra bu kepçemizin şeyi vardı. Nereye çıkardık onu? Ha, şurada. Şunu da bir takalım.
Arkadaşlar şimdi ben yapağları da yükleyeyim, tamam mı? Ondan sonra yapağları da yükleyeyim. Ondan sonra onları da satmaya gidelim. Bakalım onlardan ne kadar para kazanacağız. Birazdan görüşürüz. Arkadaşlar şimdi yapağları sardım. Hiç de düzenli olmadı çünkü bunları sarması çok zor. Acayip uğraştırdı. Böyle tam böyle düzgün sardım diyorum, bir şeye takılıyor, pat yamuk yumuk düşüyor falan. Zaten bu araç da herhalde bu yapağı taşımak için falan değil. Daha çok bir araç taşımak için bir şeye benziyor ama. Neyse işte ben buna sardım. İki tane de şöyle traktörün önüne koydum. Şimdi bunları düşürmeden götürebilirsek satacağız. Şimdi yapağı en çok nerede pahalı ona bakalım bir önce. Yapağı iplikhanede şeymiş 2341 diyor. Burada bir tık daha pahalı. O yüzden oraya götürelim. Şimdi İnşallah dökmeden götürebiliriz. Şöyle dikkatli bir şekilde gideceğiz artık. Ha, bunun arkasında şey varmış. Bunlar... Hı. Şimdi traktörün arkasını kaldırmasın diye yavaş yavaş hareket ediyorum ki şimdi bunları tekrar alacağım diye uğraşmayayım. Hepsini bir kere de satmak istiyorum, o yüzden parça parça olmasın diye. Şimdi iplikhaneye gidelim. Şu tarafta bir yerde gösteriyor. Bakın bunlardan ne kadar para kazanacağız. Yalnız çok uğraştırıyor ya. Bunları sarmanın kolay bir yolu yok mu ki acaba ya? Bak oyun saatiyle kaçta başladık? 8 gibi başladık. Saat 12 yani. Efsane uğraştırıyor ya. Çok zor. 87K'mız var. Bunları da satınca inşallah 100K'yı geçeriz. Geldik. Dökmeden bakalım. Tamam. Tanesinden 2 küsür K geldi. Bakalım bunlardan kaç K gelecek.
Güzel. Bayağı iyi para kazandık ha. Şimdi kaç K vardı bizde? 87K vardı. 118 eksi 87 desek 30K falan kazandık ha. 31K. Güzel para. Şimdi hemen şu aracı bir iade edelim abi. Bu araçla artık şimdilik işimiz kalmadı. Tamam. Vallahi uğraştırdı. 30K. 30K için değer mi? Değer. 30K az para değil. Şimdi benim bankaya borcum var. Nasıl ödeyeceğim bankaya borcumu? Nereden ödüyordum? Şuradan mı? Bak 490K borcum var bankaya. Şöyle biraz ödeyeyim. Boş boşuna faiz biniyor. Şimdi ben bir zamanı hızlandırayım arkadaşlar. Buğdaylarımız olsun. Bu bölüm buğdaylarımızı falan da biçelim. Onları da depoya atalım. Fırsat çıkarsa onları da satarız fırsat çıktığı an. Ama şimdilik satmak istemiyorum. Mesela buğday kaç para? Ona bakalım. Buğday 1000 küsür euro. Çok bir para değil şu an buğday. Keşke buğday ekmeseydim. Neyse. Ben bir zaman hızlandırayım abi. Buğdaylar olunca görüşürüz. Arkadaşlar şimdi zamanı ilerlettim ama anca Nisan'a kadar gelebildim. Çünkü abi bir şey bitiyor. Tavukların yemi bitiyor. Bir hayvanların yemi bitiyor. Vallahi acayip yoruldum. Yani biçme işini bir sonraki bölüme bırakacağız artık. Şimdi kuru ot balyası almaya geldim. Çünkü şey de bitti. Koyunların yemi de bitti. Şimdi şu aletten kiralıyorum abi, tamam mı? Ondan sonra bu balyaları bunun içine atıyoruz. O bunları bir dönüştürüyor, böyle öğütüyor. Bunları ondan sonra şeye bırakıyoruz. Hayvanların, koyunların oraya döküyoruz. Şimdi göstereceğim. Arkasında ağırlık yok ya. Bak mesela bir balyanın kilosu 8000 litre diyor. Bunu atmak da biraz sıkıntılı. Tamamen cup diye düşmüyor.
Tamam, bunu aldı. Şimdi ötekini de alalım. Önüne takalım. Şey yapalım. Çiftliğimize gidelim. Ondan sonra onu da orada yaparız. İçine atarız. Hop şöyle yakaladık cup diye. Bu işte balyayı karıştırıyor. Normalde bu inekler için mesela farklı farklı şey yapıyorsunuz. İşte buğday atıyorsunuz. Ondan sonra ot balyası atıyorsunuz. Yani böyle bir rasyon yapıyorsunuz. Karışım yapıyorsunuz. Hani o verimliliği falan etkiliyor bayağı. Ama koyunlar için sadece ot yeterli oluyor. Bu arada paramız 69K'ya kadar geri düştü. Çünkü kredi faizi, ondan sonra bakım masrafları, habire tavuklara yem alıp geliyorum. Gene alacağız şimdi zırt pırt. Bayağı bir uğraştırdı ya. Yoruldum açıkçası. Ben bu bölüm biçim yapacaktım. Bu arada şurası fark ettiğiniz gibi gene ezdim. Ürünler biraz büyüdüğü için ürün hasarı var. Tarla biraz zarar gördü. Şimdi çok problem değil. Şimdi çiftliğimize geldik. Bu arada yumurtaları şuraya şöyle iki kat halinde istifledim. Sararken kolay olsun diye. Ya şu bisikleti de vallahi kıracağım, yemin ediyorum. Burada duruyor salak salak. Ondan sonra iyice birikince satacağız. Şimdi şey yapmadan önce şunu da içine atayım. Şu balyayı. Şöyle tarlayı ezmeden. İyi, bu sefer kolay attık. Şimdi şuraya da yapağları bir yığdım. Artık yapağlar biriktiği için daha fazla çıkmıyordu. O yüzden oraya çıkarmak zorunda kaldım. Şuradan dolanacağız. Şimdi yanaşamayız oraya. Şimdi makine dolu. O yüzden şu üstteki en son attığımız balyayı şu an almıyor. Şimdi arkadaşlar bu karıştırıldı, tamam mı? Buraya böyle yanaşıyoruz. Bunun burada yan tarafta yeri var. Şimdi I'ya bastığımızda bu buradan döküyor zaten.
Hepsini dökmeyecek çünkü buranın belli bir limiti var. 4000 litre falan oluyor herhalde. 4000 küsür. Aynen bak şimdi fazlasını dökmedi. Şimdi biraz da diğer tarafa dökeceğiz. Zaten fark etmişsinizdir bak şu ortada şey vardı. Bir sürü yem vardı. Onlar bitti. Habire hayvanlara yem atıyorum, anasını sattım. Yoruldum valla. Biraz da buraya dökeceğiz. Şimdi 8K falan kaldı içinde. Onu da şuraya dökeceğim ki ben kepçeyle zamanla azaldıkça azaldıkça ilave yapıyorum buralara. İşte fazlalığı şuraya döküyoruz abi şimdi. CTRL I yaptığınız zaman buraya boşaltıyor. Fazlalığı buraya dökeyim. Burada videonun başında fark ettiyseniz vardı. Bu bile bitti yani. Çünkü Nisan ayına geldik. Zamanı ilerletince habire hayvanların yemi bitiyor. Paramız da azaldı zaten, fark etmişsinizdir. Söyledim de zaten. Şimdi bu ürünü hemen bir iade edelim. Boşu boşuna paramız gitmesin. Tamam. Şimdi burada yapağlarımız birikti. Yumurtaların bir kısmını şuraya istifledim zaten. Yine hala biraz yumurtamız birikmiş. Ondan sonra ballarımız gene bayağı arttı. Çok arttı. Bunları bir sonraki bölümlerde gene satarız. Bu bölümü burada bitirelim. Biçme işini artık sonraki bölüme bırakalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Yorumlarınız varsa yazabilirsiniz. Destek olmak isterseniz abone olabilirsiniz. Sonraki bölümlerde görüşürüz. Kendinize iyi bakın.